I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün YSS oynuyorum. En iyi olduğum kahramanlardan biri kendisi biliyorsunuz. Elimde bayağı bir ısınık. Takımda nişancı yoktu. Ormana mecbur nişancı bir kahraman çekmemiz gerekiyordu. Çünkü bu arkadaş Edit'le altın koridoruna gidecekmiş. Ben de YSS alayım dedim. Granger da giderdi ama Granger'ı geçen günlerde videosunu attığım için bugün böyle bir şey yapalım dedim. Şimdi Red'den başlayacağız. Bir yandan da YSS'yi öğretsem mi, nasıl oynasam bilmiyorum. Oyuna mı odaklansam? Oyuna odaklanırsam yargı dağıtırım. Öğretirsem birazcık az kill alırız. Devamlı konuşacağım için. Ama ikisini karışık yapalım. Şimdi neden Red'den başlıyoruz? YSS'nin biliyorsunuz ki hasarı birazcık orta oyuna doğru çıkıyor. Early'de böyle başımıza bir şey gelirse diye veya Akdeniz'de bir kill alabilme şansımız olsun diye Red'den başlıyorum. Çünkü Red'in vurduğu hasar, o gerçek hasar, bazı noktalarda işimizi çok iyi görebiliyor. O nedenle Red'den başlıyoruz. Şöyle bir tane kitle kontrol botu alalım. Kitle kontrol botunu alalım ki kafamız rahat olsun. Çok güzel. Buna çarp atmadan aldık. Özel bir YSS rotasyonu yok. Her maç ormanda nasıl rotasyon atıyorsanız YSS'de de aynı rotasyon atacaksınız. Maç nasıl bir durum gerektiriyorsa arkadaşlar ona göre oynayacaksınız ya. Hiçbir zaman ezbere oynamayın. Ultimin gelmesi lazım. O Harley ölecek ultim gelirse. Abi yakınına giremiyorum ki Hero'nun. İllet Hero. Yakınına bir girsem pasif çalıştıracağım ama yok. Girilmiyor. Oynayalım bence. Bir tane vurdum ona. Roger'ın canı azdı buralarda ama. Almayacağız, merak etme, korkma. YSS'de en önemli şey arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bu yakın uzak yapabilmek. Bunu yapamıyorsanız pek YSS oynamayın. Önemli olan o çünkü. Olayın özelliği pasifi. Şunu atlasana kanka. Keselim.
Doşlayacaksın mı? Hayda. Kaçar mıyız? Hadi. <laughs> Düz vuruş atmış. Sen nereden geldin be çocuk ya? Görmedik seni, biz hiç hesaba katmadık. Bu arada oynarlar belki orayı. Martis toparlar ama. Kufra'da aslında hiç fiske atmasaydı orada, geri dönüp şöyle bir Q atsaydı Martis toparlardı orayı. Helal lan, aferin. Başlarım arabasına. Tekerini sökeceğim senin şimdi ama ben. Helal. Nefret ediyorum şu arabalardan ya. Ölmüyorlar. Muazzam bir slow'ları var. Artı ölmüyorlar ya. İnsan böyle cinnet geçiriyor onu kesmeye çalışırken. Bu sezon belki tekrar YSS'yi kasarım TR'ye. Zaten yanlışlıkla giriyorum genelde ben. Genelde kazanıyorum YSS aldığım maçları. Bir bakıyorum ilk 5'e girmişim Türkiye sıralamasında. Sonra gaza geliyorum. Hadi diyorum ilk 3'e gireyim. Bakıyorum ya 2 olmuşum. Ya biraz zorlasam alırım da o işsizliğe girmek istemiyorum artık ya. O kadar oynamak istemiyorum oyunu. O Leslie'yi okşama vakti geldi. Kardeşim gel saldıralım şuraya. Fiskesi de yok. Aa, kule bendeymiş. Korkmayın, vursaydınız. Peki. Tamam, bunu çarpsız bile alabiliriz ya adam üstte. Belki bir 6 denklesek.
Çok güzel. Belki kaçmasın diye çarpıttım ama. Hop bir de. Ben YSS'yi TR2'ye kastığım dönem millet artık YSS banlıyordu ben karşılarına gelince. 4275 falan sokak kastım eski sistemde. Biliyorsunuz ki sokak kasmak çok zordu. Yani 4000'den sonra zaten bak 4000 oldun ya Türkiye sıralamasında. Artık asıl zorluk orada başlıyordu. Survivor gibiydi aynı. Kazanıyorsun böyle 3 veriyor, 4 veriyor, kaybediyorsun 25 gidiyor. O dönem işte ben kastım böyle bir de tank metası vardı. En zor metada kastım ben. O da işte abonelerime sözüm var diye. Oynarım ki. Gel buraya. Yemliyorum şu an belki üstüme gelirler diye ama gelen giden yok. Gidelim. Çarptı enayi. <laughs> Oy. Aldım onun da fiskeyi. Giremeyeceğim ona. Girerim de. Burada bir Akdeniz gördüm sanki. Yanlış mı görmüş? Herhalde yanlış gördük. Maviyi de aldık. Farmımız yine öküz gibi. Ama bu oyun uzamaya gelmez Leslie'leri var. Leslie bana 2-3 tane falan vurursa beni yatırır. Burada bir Zilong vardı. Şurada olabilir mi? Temiz.
Pasifi yoktu o çocuğun ama yine de girmeye çekindim şu an. Kardeşim ne bu özgüven? Hay Allah'ım ya, şu Leslie'yi hiç sevmiyorum şu oyunu. Tam üstüne gidiyorum, görünmezlik basıyor ya. Plan iptal. Bayağı vurmuşum ya, 3800 candan 1600'e düşmüş. Eyvah. Önce bir ulti kardeşim. Güzel. Yardım beyninin desteğin. Gelin bakalım, bu çocuk midi itiyor. Beni kesebilir mi? Keser. İlhamı var. Bir tane vurdum kafasına. Okey. Ölmezsin. Oğlum. Evet. Ben kötü oynadım orayı. Kötü çarp. Sıkıntı yok ya. Keseriz hepsini, dert değil. Lord adamı zıplatınca ben direkt alırım diye düşündüm. Bilmiyorum, alırdım herhalde. Niye alamadım? Aşağıyı satmayacağım. Destekleyeceğim çocuğu. Kardeşim devam.
Our turret has been destroyed.
Güzel doşladım da. Oo! Maşallah yani. İçinden Harley çıktı. Ağzıma ağzıma vurdu kartları ya. Hepsini yedim hepsini. Kestin onu. Hadi oğlum keşke vursaydın ultiyi. Zaten tekleyeceğim baboş. Aşağı yukarı 2-2.5K ulti hasarı vuruyor onun. Hadi kankam ulti at artık ama yani. Martis at şu ultiyi yani kardeşim ya. Aa. Burada ölecek ki. Leslie salmaz onu.
Our turret is under attack.
Helal lan. Aferin, hiç beklemiyordum böyle bir şey yapabileceğini. Kagura'yı kurtarmak için ben Harley'e attım kaykayı. O da beni kurtardı. Hemen şuraya iteyim, geliyorum. Kule gitmesin boşuna. Başla başla. Ben Lord'a vuracağım ya. Nice. Zilong'a bak, Martis'i kesti. Deli ya. İlhamı bastım mı eritiyor. Kufra'yı satmayacağım. Burayı oynarız belki. Ulti vereceğim arkadaşlar. Şimdi bir görüş vereceğim ben size. Helal lan. Uzun süredir gördüğüm takıma gelen en iyi Kufra olabilirsin.
Bitsin bitsin gel. Nice, bitti. Çok uzatmaya gelmiyor arkadaşlar maçlar. Hani imkanını buldun mu, Nexus'a yaklaştın mı direkt bitireceksin. Yoksa dönüyor dolaşıyor kaybediyorsun falan filan, hiç gerek yok. İmkanını buldun mu yapıştır bitir kardeşim. Bir tane yerde kötü oynadım. Lord'u verdim Roger'a. Hem de benim çarpım daha çok vurabiliyorken. Orada gerçekten yani benlik bir hareket değildi o. Bu konuda my bad. Onun dışında takım sayesinde iyi bir maç kazandık. Tam %44 hasar atmışım. %44. Çok iyi bir hasar. Gayet güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bilmeyenler için YSS benim en iyi oynadığım kahramanlardan biri. Main'imi soranlar oluyor. Main'im oyundaki bütün kahramanlar arkadaşlar. Fanny hariç oyundaki bütün kahramanların dibine kadar hakimim. Hepsiyle iyi oynarım. Sıkıntı olmaz. Oynamayı sevmediğim büyücü rolü var. Sevmediğim için bir fark yaratamam. Yani bir insan sevmediği bir işi yaptığı zaman zaten ekstra bir şey gösteremez. Bir güzel bir yan çıkaramaz. Demek istediğimi anladınız. Büyücü dışındaki bütün kahramanları Fanny hariç, büyücü hariç çok güzel oynarım. Bir sıkıntı olmaz. Onu da soran bayağı arkadaş oluyordu. Öyle bir açıklayayım. En sevdiğim kahramanlar da YSS, Lapu, Hayabusa, Khufra, Grock, Yuzong, Nişancı, Clint olur, Beatrix olur. Ya bir sürü sayarım işte. Bugünlük bu kadar da. Kendinize çok iyi bakın.